Herkese selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve güncel gelişmelerle tekrar karşınızdayım. İlk olarak Balkanlarla başlamak istiyorum. NATO'nun Kosova'daki barış gücünün komutasını Türkiye düzenlenen törenle devraldı ve NATO'daki ilk Türk komutan Tümgeneral Özkan Ulutaş oldu. KFOR'un yeni komutanı Tümgeneral Özkan Ulutaş bu misyonun ilk Türk komutanı olarak üstlendiği sorumluluğun öneminin bilincinde olduğunu söyledi. Kosova'nın içinden geçtiği hassas dönemde KFOR'un başarıyla görev yapması için çaba ve deneyimini ortaya koyacağını vurgulayan Ulutaş şu ifadeleri kullandı. Son dönemde yaşanan gelişmeler bölgedeki güvenlik ve istikrar ortamının her an bozulabilecek öngörülemez ve değişken yapısını ortaya çıkarmıştır. Bu durum KFOR'un varlığını ve yürüttüğü misyonları daha da önemli kılmaktadır. Bu nedenle KFOR'un durumsal farkındalığını sürdürmesi, misyonunu etkin bir şekilde yerine getirmeye devam etmesi ve güvenlik ortamını olumsuz etkileyebilecek olası gelişmelere karşı tetikte ve hazır olması zorunludur dedi. Güvenlik ve istikrarı sağlamak için Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararı uyarınca 12 Haziran 1999'da Kosova'da göreve başlayan KFOR'da NATO üyesi 21 ve NATO üyesi olmayan 6 ortak ülkeden oluşmak üzere toplam 27 ülkeden yaklaşık olarak 4500'ün üzerinde uluslararası askeri personel bulunuyor. 1999'dan bu yana Kosova'da görev yapan barış gücünün komutasını ilk defa devralan Türkiye, taahhüt edilen personel katkısı bağlamında 27 ülke arasında ikinci sırada yer alıyor ve KFOR'un 28. komutanı olan Tümgeneral Özkan Ulutaş 10 Ekim 2024'e kadar görev yapacak. Ve El-Kassam Tugayları, eğer sivilleri bombalayı bırakmazsanız Tufan füzesini ilk kez kullanmak zorunda kalacağız uyarısı yaptı. Peki Tufan füzesi nedir? Tufan füzesi ne işe yarar? Tufan füzesinin özellikleri nedir? İşte kısaca detayları. Aslında İran'ın olan Tufan füzesi ABD'nin BGM-71 TOW füzesine benzerlik göstermektedir. Tufan füzesi zırhlı ve büyük hedeflere karşı kullanılıyor. Bu tür güdümlü füzeler hassas bir şekilde hedeflenen zırhlı araçları veya savunma hatlarını etkisiz hale getirmeyi hedefler. Tufan füzesi 2002 yılından bu yana kullanılan ve geliştirilen füzeler arasında bulunuyor ve savaş başlığı ağırlığı 3.6 kilogram olan bu füzenin toplamda 5 farklı versiyonu mevcut. Füzenin 3,5 kilometreden fazla menzili bulunurken daha fazla vurucu güce sahip birçok varyantı da geliştirildi. Tufan füzesinin çeşitleri arasında Tufan 1, Tufan 2, Tufan 2B, Tufan 5 ve Kayım yer almaktadır. Aktif olarak bu Tufan füzesini Irak, İran, Suriye ve Yemen gibi ülkeler resmi olarak kullanıyor. Evet sevgili dostlar, Tufan füzesine ait bilinen en yaygın bilgiler bu şekilde. İsrail ve Filistin savaşı ile ilgili güncel bilgilerle devam ediyoruz. Venezuela Başkanı Maduro, Gazze'de ayrım gözetmeksizin sivillerin yaşadığı binaların bombalandığını belirterek İsrail'i Filistin halkına karşı soykırım yapmakla suçladı. Bağımsız bir Filistin devletinin kurulması gerektiğini ifade eden Maduro, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile tamamen aynı fikirdeyim. Son derece aklı başında kelimeler kullanıyor dedi. İsrail'in Gazze'de daha önce defalarca katliam yaptığını dile getiren Maduro, Gazze'de ayrım gözetmeksizin sivillerin yaşadığı binalar vuruluyor. Her yer bombalanıyor. Kadınlar ve çocuklar her gün hayatını kaybediyor. Dünyadaki tüm Müslüman kardeşlerime, Hristiyanlara ve Yahudilere sesleniyorum. Acil ateşkes için BM'ye çağrıda bulunalım vurgusunu yaptı. Ve Rusya'dan Filistin'e tam destek geldi. Rusya Devlet Başkanı Putin, İsrail-Filistin çatışması sonrası önemli ifadelere imza attı. Putin, her şeyden önce Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bağımsız, egemen bir Filistin devletinin kurulmasına ilişkin kararlarının uygulanmasına ihtiyaç var ifadesini kullandı. Bölgede kötüleşen durumdan duyduğu üzüntüyü dile getiren Putin, bunun ABD'nin Orta Doğu'daki politikasının başarısızlığının bir örneğidir olduğunu ifade etti. Ukrayna krizi devam ediyor diyen Putin, ne yazık ki Orta Doğu'daki durumun keskin bir şekilde kötüleştiğini görüyoruz. Sanırım pek çok kişi bunun durumu tekeline almaya çalışan ABD'nin Orta Doğu politikasının başarısızlığının açık bir örneği olduğu konusunda benimle aynı fikirde olacaktır ifadelerini kullandı. Putin daha önceki bir açıklamasında 1967 sınırlarına tabi ve başkenti Doğu Kudüs olan bir Filistin devletinin kurulmasını desteklediklerini vurguladı. Amerika'dan İsrail'e ikinci bir uçak gemisi daha. ABD Savunma Bakanlığı yetkililerine göre İsrail güçleriyle Hamas öncülüğündeki Filistinli gruplar arasında çatışmalar yoğunlaşırken ABD'nin Doğu Akdeniz'e ikinci bir uçak gemisi göndermesi planlanıyor. ABD'nin bölgeye göndermeyi planladığı ikinci uçak gemisinin de tıpkı ilki gibi Hamas'a karşı İsrail'e destek ve çatışmalara müdahil olma ihtimali bulunan İran ile Lübnan Hizbullah'ına karşı caydırıcılık mesajı vereceği düşünülüyor. İsimlerinin açıklanmasını istemeyen iki Amerikalı bakan, gönderilecek uçak gemisi ve beraberindeki savaş gemileri ve savaş uçaklarıyla birlikte bu hafta Norfolk'tan ayrılması planlanıyor ve yetkililere göre bu uçak gemisi ve beraberinde gelen savaş gemilerinin İsrail açıklarında konuşlandırılması emredilebilir dedi. Savunma Bakanlığı yetkililerinden birisi geminin Cuma günü Norfolk'tan ayrılmasının planlandığını ve talimat verilmesi halinde Ekim ayı sonuna kadar Doğu Akdeniz'e ulaşabileceğini söyledi. Gönderilen bu kruvazör, destroyer ve savaş uçaklarının eşlik ettiği iki uçak gemisinin aynı bölgede bulunması, ABD ordusunun İsrail'i açık açık desteklediğini göstermek açısından Hamas'a iletilen bir mesajdır vurgusunu yaptı. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan İsrail'e sert çıkış. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Gazze şeridini günlerdir bombalayan İsrail'e sert sözlerle yüklendi. Erdoğan, bu savaş değil katliamdır. İsrail devlet gibi değil de örgüt gibi davranmaya devam ederse örgüt muamelesi görmeye mahkumdur ifadelerini kullandı. İsrail ordusu abluka altındaki Gazze şeridine yönelik saldırılarında 5. gününde de devam ediyor. İsrail savaş uçakları Gazze şeridinin kuzeyindeki Beyt Lahiya bölgesine, Gazze kentinin batısına ve Han Yunus kentlerine çok sayıda hava saldırıları düzenledi. Yüzlerce can kaybı olan bu bölgeye su, yakıt ve elektrik akışı da kesildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, bölgedekilere insanlık trajedisi yaşatan İsrail'e sert tepki gösterdi.
Ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye olarak arabuluculuk ve adaletli hakemlik dahil üzerimize ne düşüyorsa yapmaya hazırız. Bölgede bugüne kadar adaletsizliğe göz yuman insanlık son hadiselerde de iyi bir sınav vermiyor. Bölgede etki sahibi aktörlerin sükuneti tesis etme yerine yangına adeta körükle giden kışkırtıcı tavrını esefle karşılıyoruz. Amerika, Avrupa ve diğer bölgelerdeki devletleri taraflar arasında hakkaniyetli, adil ve insani değere dayalı tutumlar almaya çağırıyoruz ifadelerini kullandı. Ve Erdoğan, insani yardımların kesilmesi gibi topyekün cezalandırmayı amaçlayan fevri kararlardan herkes uzak durmalıdır. Kullandıkları yöntemler ve sonuçları itibarıyla eleştirmeye de desteklemeye de ihtiyacı olan taraflar arasında körü körüne bir tarafın safında yer almak, yaşayan krizi derinleştirmeye yarar. Bölgedeki savaşın bir an önce durmasını ve taraflar arasındaki sorunların görüşmeler yoluyla çözülmesini istediğini belirtti. Evet sevgili dostlar, bugün sizlere dünya gündemindeki güncel konuları anlatmaya ve aktarmaya çalıştım. Dünyada neler oluyor? Türk İslam dünyasında neler oluyor? Savunma sanayinde ve uzayda nasıl gelişmeler yaşanıyor? Hepsi ve daha fazlası için takipte kalmaya devam. Bir sonraki videoda yeni konularla tekrar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.